Hepinize merhaba arkadaşlar. Ayşem Ece Arı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Arıgillerle birlikte anne ve baba olduk ve çocuklarımızı taşıyoruz.
Yaşasın! Çok eğlenceli, şuna bakın.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü anne ve baba var. Benim annem Selen. Bakın şu da benim. Bak şuradaki şuradaki
Evet.
Ay Allah'ım yarabbim.
benim. Arya Ela'nın annesi.
Benim babam Mehmet.
Evet, Orçun'un babası da Mehmet arkadaşlar. O zaman başlayalım. Anne getir beni.
Ben de Bilge'yi aldım ya.
Anne zaten sen
Hadi bakalım. Efendim, ay.
Hadi gidelim.
bilgiyi alarak doğru yapmışsın. Farkınız yok yani. Normalde de öyle.
Bir şey diyeceğim. Anne deyince Selen'e diyorsun zannettim. <laughs>
<laughs>
Evet, ben de karıştırdım.
Ah.
Efendim diyecektim.
Anne! Ay!
Hımm. Gel bakalım.
Tamam.
Anne!
Geç bakalım.
Gitmek
Hadi geç geç.
Geç kızım.
istemiyorum.
Yürü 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 yürü.
Ay.
La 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 la
Oraya geçmen gerekiyor. Heh, ben de bebeğimi
Heh,
la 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 la.
koyayım.
tamam.
Hadi geç bebeğim karşıya.
Sıkıştım.
Ay, sen kaldın.
Beni kimin alması gerekiyor?
Bir dakika unuttum.
Heh.
<chuckles>
<laughs> Çekilin, bebeğimi alacağım.
<laughs> Arkadaşlar.
Şimdi.
<laughs>
Çok... Anne geç!
Hıı.
Anne! Öleceğiz bak anne.
Geçiyorum.
Sıra yapmayalım, şey yapmayalım.
Heh.
Haydi bakalım.
Geç bakalım.
Ha?
Anne.
O.
Alttan geç.
O. Ay. <laughs>
Aha.
Anne gitmek istemiyorum.
Oradaki düğmeye basması lazım.
Git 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 git. Heh. Bir daha basın, bir daha basın.
Bas bas.
Aa, düştüm ya.
Ay!
Of ya.
<chuckles>
Kim bıraktı onu?
Olamaz.
A!
Olamaz.
Kim bıraktı onu ya?
Annem
Of.
Aha.
gitti.
Ben de.
Tamam gel Bilge, gel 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 gel
Yo.
Artık normalim.
gel.
<laughs> Anneciğim gel anne.
Bilge nereye gittin? Bilge neredesin?
Anne gel anne.
Hoppa.
Geleyim.
Aha burada.
Geldim.
Bilge nerede? Heh. Tamam.
Neredesin? Heh.
Bilge orası değil, bebeğe geçeceksin.
<laughs>
Çık. Çık kızım.
Biz başladık annemle.
Heh, hadi. Hadi bakalım.
Tamam ama bu sefer ben Bilge'nin bebeği oldum.
Bu sefer ölmeyelim.
Heh, devam et Bilge.
Hıh.
Bibiş.
Koş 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 koş.
Bibiş gidiyor bibiş.
Geç. Heh.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi?
Gel.
Aynı anda geçtiğimiz için dikkatli olmamız lazım.
Neredesin?
Ay çok komik yürüyorum.
Evet.
Emekliyorum. Hatta emeklemiyorum. Sürünüyorum ya.
<chuckles>
Bilge yürü.
Arkadaşlar bakın bu benim anam, bu da ben.
Şöyle
Bakın kıyafetlerimiz çok uyumlu.
Şöyle.
Tabii, anne küçük olmuş.
Bilge.
Ondan sonra şuraya bir tane şundan.
Bastım. Koş. Bekle basamadım.
Ay, basmadın. Bas.
Basayım.
Buradan geliyorum. Hoppa.
Hadi olur musun?
Hah.
Tamamdır, çok güzel.
Ha, oldu. Imm, tamam. Hadi gel.
Koş Bilge, koş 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 koş.
Gel kızım.
Ee.
Ama gel.
<laughs>
Seni alamıyorum. Gel.
Gelsene gelsene. Gel.
Hı.
Ay yakaladı beni ya.
Atlayacağım bakalım.
Hı hı.
Geçtiniz mi?
Bu arada
Çok zor
Hadi gidelim.
Tamam.
arkadaşlar
burası.
Efe.
atlarken beni düşürecek gibi ama burayı nasıl geçeceğiz ki?
O! Burası ne?
Düz durması gerekmiyor mu odunun?
Heh. Gel kızım gel, alayım ben seni. Koş
Gerçekten
Anne
koş koş.
nasıl atlayacağım ki?
ağacının üst ağacın üstünden ne? <laughs>
A! E, ama bu çok uzak ki. Olmaz.
Buradan
Bekleyin bakayım.
Emm
Ben deneyeyim, ben deneyeyim. Durun. Biraz dönecek galiba. Çekilin, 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 çekilin. Hop.
Hayır, ucuna
ben
Allah
atlayabilirsin. Ucuna
<laughs>
be.
atlayabilirsin.
Allah be.
Çekilin çekilin çekilin.
Revive,
Şimdi bir
Aa dönüyor
dur revive.
dakika, bir de aha!
dönüyor dönüyor.
Aha!
Anne!
Ah, ah, ah! Geçiyoruz. A!
Oldu, oldu, oldu.
Annem de geçti. Ben beni bırak anne.
Yay. Hadi bakalım.
Hayır.
Artık ben emekleyeceğim.
Hayır.
Dikkatli kızım.
Eh.
Dikkatli.
Koş Bilge koş.
Dikkat.
Ne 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 ne.
Hı?
Ne ne ne.
Zıpla. Ay düşme. Aferin.
Gidiyoruz.
Bebekler çok güzel sürünüyor ya.
Düğme.
Değil mi?
Ha direkt biz buradan başlıyoruz.
<unintelligible> Evet.
Annem değil mi? Değil mi?
Hadi gel.
Anne beni burada tünelden bırakacaksın.
<chuckles> Ha, buraya koyacakmışım seni.
La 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 la.
A, tünel var. Ben Ha.
Burası çok zormuş ya.
Tamam, burası açıldı.
Değil mi?
Hı.
<laughs> Ay.
Şöyle.
A! Bu Lazerlere dokunma.
Apple. Dokunmayalım.
Şimdi.
Lazerleri dokunmayalım.
Hop.
Biraz seni bir yere koymuyorum değil mi? Heh, hay atla.
Yok yok.
Heh, tamam.
Uuu.
Atla atla atla.
Biraz bekleyelim.
Hop.
Hıh, tamam.
Beşik. Ben buradan
Ne yapacaksın
Şimdi.
Of.
çıkıyor muyum?
şimdi orada?
Ay çok zordu.
A!
Ay. La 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 la.
Bin bin buna bin. Heh.
Hadi bebek, hadi bebek.
Ben gelmiyorum.
Bay bay anne.
Ben gelmiyorum. Baybay.
Ece. Ece.
Efendim.
Çok heyecanlı ha. Var ya.
Evet.
Ay. Heh.
Atla.
Buton.
Heh.
Hadi anne anne.
Gel.
Hop.
Heh.
Çok iyi.
İçeriden git Bilge, bak buradan git, kapıyı
<chuckles> Bunlar ne?
Çok iyi.
açacaksın.
<laughs> Arkadaşlar.
Bu kadar kolay.
Tamam.
Ha, kartopu atıyorlar herhâlde. Ne oluyor?
Şöyle.
Gel. Hop.
Hımm.
Evet.
Kartopu atıyorlar. Bu ne?
Dikkat edin kar toplarına düşmeyin.
Geçiyorum.
Hı, tamam.
Anne boşlar var.
Tamam. A, bu ne?
Efe siz neredesiniz?
Biz şu anda beşik,
La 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 la.
Labirent bu.
beşiğin oradayım. Bir yerden.
Bilge.
Heh.
Buradan git Bilge, buradan git.
Karlı yere geldik.
Çocuk çocuğa labirent
Şimdi.
Buraya gideceksin.
yaptırıyorlar ya.
Dur bir daha bekle.
Çok karışık gözüküyor.
Arkanızdayız bakın.
Ben burada bekliyorum seni.
Aha. Evet. Efe yuk yukarı
Tamam seni
Göremiyorum.
doğru çıkan bir şey olacak.
bulmaya çalışıyorum.
Ece bizi de bekleyin. Bizi de bekleyin.
Hı.
Tamam.
Aha geliyoruz.
Tamam, bekliyoruz.
Nerede?
Geliyoruz.
Ha geliyor.
Sürüklenelim.
Hadi Bilge.
Buradan sonra bekleyelim.
Efe atlayın. Atla Bilge, atla Bilge, atla Bilge.
Anne.
Ah, tamam.
Siz neredesiniz?
Hoppa.
Gel kızım.
Odunda mısınız hala?
Yukarı çıkılıyor ya Ece karlarda. Yukarı çıkıyorsun ya teleport.
He.
Oradayız. Tamam siz devam edin, geliyoruz.
Ha, bak oradalar.
Az kalmış. Buradayız.
Hımm.
Anne buradan beni
Buradayız.
Ay, kayabilirsin diyor.
düşürme. Bu arada anne bak burada e, bir yerde otuz bir gün var.
Ay.
Orada üç tane canlanma var. Onu alalım da ölürsek canlanalım.
Evet evet ama canlanmanızı alalım.
Ha, labirent.
Evet, bende yukarıda yazıyor.
Gel bakalım.
Şimdi ba başlıyorum.
Hı.
Sadece
Aa.
Hayır.
düz gidiyorum.
Hayır.
Geçtim.
Huh.
Tamam, tamam.
Anne buradan sadece bir tanesi bu.
A, şimdi burada yol seçeceğiz. Hangisi?
Şöyle.
Hemen bir shift lock'tan bakalım.
Mavi mi? Sarı mı?
Hadi git bakalım Bilge.
Mor mu?
Buldum galiba labirenti.
Bakıyoruz.
Galiba sarı. Ama emin değilim.
Bilge öbür tarafa git. Öbür tarafa.
Bence de sarı. Ben de baktım.
Evet öbür tarafa,
Evet,
Tamamdır.
hayır.
sarı.
Evet. Şöyle bir daha bakalım.
Hımm, bu ne acaba?
Heh, evet.
Bu ne?
Mor değil gibi. Yine sarı gibi.
Bu da mı sarı?
Yine sarı. Evet. Yes be
Evet.
Woo, bu nasıl bir
Ya, sarı işte, sarı.
arkadaşlar.
şey?
Sarı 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 her zaman doğru yolu gösterir ha.
<chuckles> Evet, şimdi
Bilge.
Yaşasın.
geçiyoruz.
Bilge labirentin sonunu bulursa ben de kurtulacağım buradan.
Hop. Hı.
Haydi kızım.
Aa, biz labirenti az önce geçtik.
Heh, buldu. Gel kızım.
Aa, bak oradalar.
Tamamdır.
Bak.
Hı.
Bir
Burada ne
Aa,
Ay
yapıyoruz?
dakika.
basıyorum.
Mehmetler bize yakın. Sarı sarı oradaki bu
Bas.
Arkadaşlar merdivenler ne?
arada. Sarı sarı.
Merdivenler ne?
Hı.
Sarı sarı.
Koydum seni.
Emin misin?
Sarı.
Evet.
Hayır, iki tane merdiven var. İlki sarı, öbürü ne?
Öbürü de sarı dedim ya.
Ha, sadece sarı.
Adı sarı.
Ha, tamam, okey.
Hop.
Yeşil bu bu arada.
Oh be.
Civ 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 civ.
Geçelim.
Ay, Allah.
<laughs> Eee,
Bak yeşil bunu bu kaktüs gibi olur.
Ay.
evet.
Anne ayaklarına bak.
Atlıyorum. Ay, sallanıyor bunlar.
<laughs>
Hadi bakalım
Tamam.
Normal duruyordu.
bebek, git.
Geçtim. Çok çok
Çok güzel
Ee,
sakin.
ya.
Geçtim.
Bebek gidiyor ya, kapıyı falan açıyor.
Yine burada bir beşik.
Evet çok tatlı.
Evet.
Beşiğime geldim. Şimdi birazcık oyun oynayalım.
Aa, sen arkadan dolanıyorsun. Ben de buradan geçiyorum herhalde. Bu ne böyle?
Aa, düştüm.
Çok zor.
Aha, ölmedim.
La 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 la
olamaz.
Aa, ölmedim.
la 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 la
Oh be.
Tamamdır.
Bilge.
la la.
Görüyorum seni.
Ne yaptın
Lo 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 lo.
C!
Mehmet?
<laughs>
Şeyleri.
Gel.
Yine mi? Annemle beni ayırmayın dedim size.
Atla, bir şey olmaz anne, atla.
Vallahi Mehmet öyle bir sallandırdı ki.
Ben
E.
Hemen nereden gideceğim?
Hı? Şimdi heh, tamam.
Oh, geçtim.
Hadi gel kızım. Atla.
Ha, şuradan gideceğim.
Bebeği, bebeği bırakalım.
Hop.
Hadi Bilge.
Mehmetler bizi çağırıyor.
Aa, o ne? O neydi?
<laughs>
Nasıl geçeceğiz ki? Bir dakika şu yana geçelim.
Şu yerdeki yanlara geçiyor.
İlk öncelikle.
Evet.
Abo.
Orada boşluklar var.
Heh, tamam.
Koş anne, koş anne.
Ha evet. Şurada bir bekleyeyim.
İyi ki beklemişiz.
Ben de geldim.
Heh. Geliyor mu?
Şu anda yer...
Gittiniz mi?
Bekle bekle.
Gidiyorlar.
İçeride kal. İçeride kal.
Ay!
Ay.
Yeniden.
Yeniden.
Canlanalım.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Bilge bir daha geri geri gel kızım.
Geldik evet. Aa buradalar.
Tamam. Tamam dur.
Hepiniz
Siz de buradasınız.
Geçin.
buradasınız.
Oh.
Merhabalar.
Ama
Aa, bir daha canlanıyoruz hemen.
yine ben kullanayım, bir şey olmaz.
<laughs>
Allah.
Evet.
İkimiz aynı anda basmayalım.
Öldünüz mü? Öldünüz mü?
Koşun.
Biz iki defa
Evet.
Koş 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 koş
öldük yanlışlıkla.
Evet.
Bu topu öldürdü.
koş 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 koş.
Ben o topu öldüreceğim bak.
Bir dakika, şurada bekleyeyim.
Top nereye kadar gidiyor?
Şimdi koş anne, koş anne,
Çabuk çabuk.
Top.
koş.
Koşayım mı? Ama gelmesin.
Portaldan geçtik ve bitirdik.
Dur dur dur, burada kal, burada kal,
Bitirdik. Aha.
Aha.
burada kal. Tamam.
Tamam koş koş koş. Şimdi gelmez, gelme gelme. <laughs> Gelme.
Heh.
Aa, aa.
Uh, geçtik. Geçtik.
Bu ne, lavlar var burada. Diyor ki lava seni öldürecek.
Lava.
Yo, öldürmeyecek.
Lavalara mı
Gel bak.
Belki biz geçeceğiz.
geçtiniz?
Evet.
Hop.
Evet. Böyle düz yol.
La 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 la. Arkadaşlar bu, bakın bu benim
Oh.
Beşik.
annem, bu da ben. Beşik. Na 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 na.
Hı hı. Hı.
Bilge'yi şeyde o kadar çok savuruyorum ki. Böyle sallana sallana. Heh.
Olamaz.
Hop. Hadi gel bakalım.
Geç bakalım Bilge.
Olamaz.
Bu ne?
Oh, şimdi
Hı.
Bekle kızım.
Burada başlattı.
ama doğru düzgün durun anne.
Keşke.
Düz gitmedi, bak zıplaman lazım.
Ay.
Gel kızım.
Şöyle.
Çok risk alıyorum. Tamam oldu.
<laughs> Aynı yer bir daha.
Aa, bir tane daha mı var ya?
Ana bebeğimi almamışım.
<laughs>
<laughs> Gel bebeğim.
Hayda.
Bebeğini mi unuttu? İlk başta benim annem de
Hadi gel.
Olamaz.
beni unutmuştu.
Ne oldu?
<chuckles>
Alamıyorum.
Hadi yat bakalım.
Anne, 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 anne ben seni istiyorum.
Dur Bilge gitme. Bilge.
Sen beni ışınlayacakmışsın. Bekle geleceğim. Burada öyle yazıyor. Şimdi yukarıdaki şey geliyor.
Baştan çay.
Asansör.
O niye oradan başlamadı ya?
Hadi bin bakalım. Bin.
La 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 la.
Bilge bir daha gitme tek
Hop atla.
Bu yani.
başına.
Bekliyorum.
Yollo. Arkadaşlar kanala abone olun bu küçük bebiş için.
Hı. Orada beni ışınla.
Ya. Kaç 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 kaç.
Hı. Heh, gel kızım.
Ee, <laughs> zincir.
Bu ne?
Zincir.
İnşallah sallanmıyordur. Ha, sallanmıyor.
Çitos'a benziyor.
Evet. <chuckles> Yine bir beşik.
Evet. Yani her yerde aynı beşik olması da şaka.
Yine bana yol açacaksın herhalde.
Heh.
Anne!
Hı.
Anne!
Şöyle.
Ay yükseliyor bunlar. Heh, tamam gel. Gel kızım.
Arkadaşlar boyum şaka mı bu arada?
Zıplaman çok komik.
<laughs> Ya boyum çok küçük.
<chuckles>
Bir de niye beşik pembe değil? Ha, ama bak ben de maviyim ya, uyuyor.
Şöyle.
Uyum.
E, evet evet.
Uyum uyum.
Hadi bakalım.
Annem niye zor yerden geçiyor?
Aa, bu sefer sen buradan gideceksin.
Uh. Ya la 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 la
Ay.
Ya şey yok.
la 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 la.
Ben buradan geçeceğim.
Kalp krizi geçireceğim artık çocuğumu düşüreceğim diye.
Hı.
Of. Heh.
<gasps> Çok zor. <gasps> Çok zor burası.
Bekle Bilge, yukarı çıkacaksın
Oo.
Ay.
gene asansörle.
Ay, geldim.
Düştünüz mü?
Tamam. Hadi gel kızım.
Öptüm annemi.
Efe.
<chuckles>
Efendim.
Gel.
Bebek olmayla şeyi değiştirebilirsiniz. Mehmet bebek olur, anladın mı?
Orman mı burası?
Bilge yukarı çık.
Aa, evet olabilir.
Düştüğümüz zaman değiştireceğiz.
Heh.
Evet, o zaman değişelim. Ben nasıl geçeceğim?
La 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 lo lo.
Beni ışınlayacak mısın?
Evet.
Evet, sen beni ışınlayacaksın.
Oo.
Dışından geçmek veya ışınlamak.
Tamamdır. Şunu bir...
La la.
Hı.
Heh, ay, gel bakalım.
Ece neredesiniz?
Hı.
Aa, ben daha buradan
Yeşil yeşil yerdeyiz biz.
Biz
başlıyorum.
Yeşil yeşil.
Ha, evet.
orman galiba burası. Ne diyor?
Evet.
Bilge bekle.
Toksik gazlara dokunma.
Bilge şeyde beklemen gerekiyor.
Tamam.
Ha, orada.
Yay!
Şöyle.
Bir daha gel üstüne, olmadı. Ha.
Gel. Şöyle seni şuraya.
Gel.
Hadi bakalım. Beş yine.
Ha.
Hop şöyle.
Ben buradan mı geçeceğim? Ne oldu kızım?
Aradan düştüm.
Aa,
Hemen.
Değişelim mi, canlanalım mı?
ya. Evet. Hadi bu sefer değişelim.
Tamam.
Bilge güzel git.
Buradan şey gelecek.
Düşme sakın.
Tamamdır.
Arkadaşlar şimdi Selen'i göreceğiz.
Hayır.
Bakalım küçük o nasıl olacak. Aa, baştan mı?
Altında kaldı.
Aa, yine
Buradan devam
Hayır.
buraya geldi.
edelim. Canlansaydık daha
Güzel.
Dur bırakayım.
kötü olurdu o zaman.
Evet evet. Hadi. Ay bu ne bebek?
Arkadaş. <laughs> Çok tatlı.
Ay.
<chuckles>
Şimdi Sen de bıraktığın yerleri gör. Bıraktığın yerler çok tatlı ya.
Düştüm. Ay. Bilge revive yap. Revive'a bas. Heh, neyse benim bir tane varmış.
Olamaz.
<laughs>
Bak şimdi seni beşiğe
Hı?
Dur seni şöyle.
koyuyorum. Beşik çok komik.
Ay çok merak ediyorum. Nasıl? Ay bu ne?
Bak. Beşiğin şurasında kal.
Çok küçük. Ay bayağı küçük.
Ha, orada kal, oradan üstüne zıpla. En aşağı inmesini bekle.
Evet. Sanki minnacık.
Hayda.
La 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 la.
Altında kalıyor.
Bilge bas.
Ay, anne.
<laughs> Zıplaman çok
Bak orada bekle.
<laughs>
tatlı.
En aşağı insin öyle atla.
Sonraki sefer göstereceğim.
A
Heh.
Revive.
e. <laughs> Aa,
Bir dakika.
Oh.
Revive'ım gitti ve niye buradan başladık?
Nereden başladınız?
Heh.
En baştan başlattı bizi.
en baştan.
Abo.
Ama gidip bir daha checkpoint diye bir şey yok muydu orada?
Bence de, bence de.
Ona bassak. Z- Atla.
Bilge senin karşında bir şeye basman
Hı?
Arkadaşlar ölüyorsak da bebişimle ölüyorum.
gerekiyor. Aa!
Close diyorum.
Bilge revive yap. Revive.
Hayır, revive'larınızı arkadaşlar kullanmayın çünkü şey yapabiliyorsunuz.
Revive'a bas.
Checkpoint var
Labirent var.
Gel gel.
galiba.
Bilge gel. Gel Bilge.
Kesin vardır ya. Checkpoint. Aa tamam tamam var
Ha evet bak.
Gel.
var.
Checkpoint var.
Ben sana şey yapacağım şimdi. Bilge bekle.
Şimdi seni bebişini çek. Beni bekle, tamam mı? Seni bebişini çekeceğim. Şu şeyden gideyim.
Aa Bilge ben bebiş olmayacağım diyor.
Tamam.
Bekle Bilge, şeye
Oo.
Bebiş olmak çok tatlı ya.
tıklayacaksın.
Hadi bakayım bebeğim.
Buraya değil, buraya değil. Yanlış yere tıkladın.
Bekle beni.
Aşağıya atla, aşağıya atla.
Hı, geliyorum.
Hı. Şimdi seni alalım.
Çöle tıklaman gerekiyordu.
Anne.
Ay <laughs> çok komiksin.
<laughs>
Gel. Hop aldım. Şimdi az önce öldüğümüz yer.
Şimdi. Çok lazerli.
Değil, değil, gel.
Çok şeyli. Ay ay.
Ya olmaz ya böyle bir şey. Ben bebek oluyorum.
Ama checkpoint'e yakın da o, o yüzden bir şey olmaz.
Ben böyle birazcık küçüğüm.
Bak.
Evet.
Şimdi ne? Bebek mi olacaksın?
Tamam aşkım.
Tamam.
Ben yapamıyorum ki böyle o bilir.
Ee, ç- çimkar çöl. Bir dakika.
Tamamdır.
Burası çöl mü? Ha, geldik.
Ha geldik tamam. Yo basmadım bir yere.
Anne tekrardan muraba.
Direkt buraya geldim.
Muraba.
Şöyle
Ya öbür tarafı niye
Bura bak kızım.
kaktüslerden.
checkpoint yok?
<laughs> Muraba kızım.
Ta buradan aldı ya. Efe.
<laughs>
Şunlar çılgın gibi sallandırma.
Annemin tontişliğine bakar mısınız şu suratına?
Ben nasıl bineceğim?
Hemen.
Şur Aa, dur.
Ya.
Şuradan gideceksin, dolanacaksın.
Eceler geliyor mu?
Bak sağda yer var.
Biz birazcık fazla öldük arkadaşlar ama
Heh.
Hop.
revive'larımızı kullanmadık çünkü. Kullanmadık.
Aa!
Hop. Gel kızım.
Gel Bilge.
Şimdi burası çok biraz e, çok
Geldim annem.
Gel bakalım.
biraz yani. Evet sıkıntı.
Anne! Aa, ben de lazeri duydun gözük.
Aha. Ama
Heh.
E biz orayı nasıl geçeceğiz?
Eksiğimiz mi var ya?
Geçeceğiz. Bizim yapamadığımız bir şey yok.
çok zor.
E, şey nerede?
Evet sürekli deneyeceğiz.
Arya ile Ela neredeler?
Arya ile Ela.
Öldüler mi? Neredeler?
Bilmem.
Aha.
Siz neredesiniz bu arada?
Gel. İlerle.
Siz önde misiniz?
Biz şeydeyiz, çöldeyiz Ece.
Hı, bas.
Öldüğümüz için. Bilge bekle, yavaş
Hmm.
Hmm.
geliyorum ben. Ben bebekim.
Anne rivallarımızı kullanmayalım. Çünkü boşa gidiyorlar. Checkpoint var zaten.
Evet.
Bilge niye oraya gittin Bilge? Ben geliyordum zaten.
Evet kızım. Hadi bakalım.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Koş kızım. Koş. Geliyorum.
Mamam.
Bir...
Bir de duralım.
Geldim.
Risk atmayalım.
Gel. Ama şimdi burası çok zor.
Arkadaşlar bakın annemin fili o, benim filim bu.
Tamamdır.
Çok az kalmıştı ya.
Aa, ya.
Arkadaşlar biz bir yerde takıldık, geçemiyoruz.
Ya.
Bekle bu sefer de ben de yaparız ya. Biz yaparız arkadaşlar benim bebişimle. Tamam.
Hadi yapalım.
Beni bekle orada. Anneciğim, ben bebek oldum.
Şimdi.
Tamamdır şimdi.
Ece sen de bebek misin, anne misin?
Hop.
Ben anne oldum. Kızım dur seni çok hoplatmayayım. Bak başın dönecek.
Ben bebekim.
Zaten yürürken başın dönüyordur.
Hı.
<laughs> Şöyle
<laughs> Hop
Anne beni buraya koy.
buradan.
hop hop hop.
Heh.
Aa,
Tamamdır.
Bekle anne.
geldim.
Şimdi
Hoş geldin küçük
Hop.
yukarıdan bir tane daha geliyor.
kızım ya da ben hoş geldim. Sen hoş.
Hep ikimiz de hoş geldin. Ay, ay geçemiyoruz.
Anne bekle. Kartopu geliyor, bekle.
Geçtik.
Bekle. Kenara çekil anne.
Şimdi bu tatravalli.
Evet.
Bekle.
Hayda.
Hop.
Şu şuradaki küçük kapıdan geç.
Aferin anne.
Orada görünmez blok var.
Güzel
Saklan. Saklan anne.
Geçemiyorsun.
kızım.
Bak şurada önünde aşağıda.
<laughs> Şimdi ben buradan geçeceğim.
Heh, oradan. Bekle gelsin.
Aa.
Heh.
Arkadaşlar bakın şurada gidiyor.
Saklan.
Tamam.
<laughs> Çok tatlı gidiyor.
<laughs> Gel bakalım anne.
Git. Oh be. Ya şurada checkpoint olması lazım.
Gel.
Gel kızım.
Nasıl checkpoint yok ben anlamadım ki.
<laughs> Tünelden geçerken çok tatlış ya.
Aferin anne.
Ula.
<laughs>
Ula.
Oraya geçemeyip de burada ölürsem yani.
What? Ha, şuradan gidiyormuşuz.
Yine checkpoint alalım. Bir yerde checkpoint olsun çünkü yine o lazerli yere gitmek zorunda kalmayalım.
Evet. Bence de.
Şimdi ben burada sana basıyorum.
Aç bana kızım.
Geç anneciğim.
Koş kızım koş.
Bekle. Gidiyorum.
<laughs> Çok tatlı
<laughs>
Bir daha.
ya. Gel kızım, zıplama çok komik.
Heh.
Böyle zıplıyor ya bir de şey ya.
Tamamdır.
Bu animasyonlar var ya çok komik.
Evet.
Ece siz hangi bölüme geldiniz?
<laughs>
Yeşil böyle yepyeşil orman gibi.
He, oradaki ormana mı geldiniz tekrar?
Maviye geçeceğiz.
Ha bir tanesi doğru değil mi?
Sondayız.
Bakayım.
Hmm, bakalım.
Bu ne böyle ya?
Ama ikisi de aynı gibi. Ama bence soldaki.
Evet.
Hayır ya.
Tamam gidiyorum. Oh.
Olamaz ya.
Aa, Ceren burada.
<laughs>
Kimle oynuyor?
Gel biz maviye geçtik.
Arya'yla. Hoş geldin Ceren.
Evet.
Kızıma bak.
<gasps>
Kızıma
Nasıl bunu
Aha, sen beni mi
ortadan kaç.
seçemiyorum ya?
bekliyorsun?
<laughs>
Hı.
Bilge yavaş.
Geldim.
Hadi.
Tünelden.
<laughs>
Tamam yine mi sol?
Bilge zıpla.
Bu sefer sen geç. Sen
Aa, tamam tamam
Zıpla Bilge yavaş.
hangisine?
ikisi de doğru.
Oo.
Bak bak ikisi de doğru gibi. Yine
Bekle Bilge bekle.
Aa, biz niye seçtik?
tatravalli.
<laughs> Ay, dikkat et.
<laughs> Checkpoint'teyiz değil mi?
Ay, çok şeydi.
Burası checkpoint değil mi? Değil mi?
Checkpoint nasıl
Beni,
Ay bilmiyorum.
anlaşılıyor ya? Ben de alayım checkpoint'u.
beni buraya koymama gerek var mı?
Biz de bilmiyoruz ki, bir yerde duruyoruz. Öldükten sonra şeye geçiyoruz galiba.
Köprü parçalanıyor yazıyor.
Aha.
Bu kadar kolay mı bu?
Parçalan köprü parçalan.
Annem düştü. Revive yap, revive.
Arkadaşlar benim Seluş'um anne olunca ona zorlar.
<laughs>
Ben anne olunca bana kolaylar geliyor.
Allah. Şey yok mu bunda ya?
Görüşürüz bebeğim, çabuk çabuk bebeğim bebeğim.
Ya hayır, çok zor ama.
Çabuk çabuk bebeğim.
Beni.
<laughs> Bakın.
<chuckles>
Arkadaşlar benim annem her şeyi yapar. Benim bebeğim her şeyi yapar. Bakın yukarıda şu anda görüyor musunuz? Aha çağırdı beni.
Hadi gel.
Güzel güzel.
Hı.
Hop.
Süresi geçmiş.
Maviş. Yani siz yeşile başladınız mı?
Hop. <gasps> Oh, dikkat et anne.
La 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 la.
Heh.
Toplar.
Oh be.
İki defa öldüğümüz toplar. Ama bu sefer hiçbir şey olmuyor onlara. Kızım gidiyoruz, hazır mısın?
Allah.
<gasps> Bitti.
Yavaş.
Çabuk.
Oyunu bitirdik biz.
Bitirdik.
Bitirdiniz mi?
Tamamdır.
Evet.
Evet.
Tebrikler. Tebrikler.
Yaşasın arkadaşlar.
Hadi.
Yaşasın.
Yanınıza gelelim o zaman. Atlayayım aşağıya.
Selin'cim başaramadığı bir şey yoktur be.
Ah be. Efe siz de gelin.
Evet.
Eceler bitirdiler.
Durun dur. Heh, tamam şöyle.
Çok güzeldi arkadaşlar ya. Çok tatlıydı.
Bence bunun art modunu da oynayalım.
Bir o bebek bir ben.
Değil mi?
Evet bence de bir ben bir Seluş'um oldu bebek.
Evet.
O zaman arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Bay bay.